Merhaba, 18-24 Ağustos haftası astrolojik olarak bizi neler bekliyor? Biraz bunlara bahsetmek istiyorum. Oldukça önemli bir haftaya geçiş yapıyoruz Ağustos ayının son günlerine yaklaşırken. Bu hafta aslında bir geçiş haftası. Bunlardan bahsedeceğiz. Burçlara göre genel olarak ne anlamlar, hangi alanlarda etki göreceğiz? Bunları size biraz anlatmak istiyorum. Öncelikli olarak YouTube kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek vermiş olursunuz. Bunun için şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, bakalım 18-24 haftası neler getiriyor. Aslında çok fazla bir yoğun bir etkileşim yok bu hafta ama çok önemli 3 tane geçiş, 3 tane olay var. Ve bu olaylar da gerçekten önümüzdeki 6 aylık süreci de belirleyecek. Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Hemen ardından Başak Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. Ve gene bu yeni ay hemen ardından ertesi gün İkizler Burcu'ndaki Uranüs'ten bir kare açı yapacak. Başak Burcu'nun sezonunun, mevsiminin başlamasıyla beraber Güneş'in Başak Burcu'na geçişiyle aslında Eylül ayında gerçekleşecek bu tutulma mevsimine de giriş yapmış oluyoruz. Bu yüzden yaklaşık 6 ay etkisini göreceğimiz bir kadersel bir yeni yol çizilecek hayatımızda. Biraz bunları detaylandıralım bakalım neler bizi bekliyor. Evet, böylece Güneş'in Başak Burcu'na geçişiyle aslında bir mevsim değişikliği, bir yazın son günlerine geliyoruz ve sonbahar günlerine doğru bir adım atıyoruz. 21-22 Eylül'de bir sonbahar mevsimi resmi olarak başlayacak ama bunun ilk adımları yavaş gün ışığının azalması, mevsimin ısısının değişmesi, bunları yavaş yaşamaya başlayacağız. Başak Burcu Aslan'ın böyle yaratıcı, dışa dönük, böyle kendimizi daha fazla ifade etmek arzusu içerisinde olduğumuz günleri geride bırakarak daha hayatımızı düzenleyeceğimiz, daha verimli bir hale koyacağımız bir sürece geçiş yapıyoruz. Günlük rutinler öne çıkacak, böyle temizlik, kışa hazırlık gibi ortamlar daha fazla gündeme gelecektir. Yine böyle sanki hayatın raflarını düzenleme ihtiyacı içerisine girebiliriz. Gene kendimizi, hayatımızı bu yazın sonunda hangi aşamadayız, nasıl bir kış bizi bekliyor, neler yapacağız? Genellikle yeni başlangıçlar, yeni kurslar, yeni kararlar hep bu dönemde biliyorsunuz daha çok hayatımıza girer. Gene bu düzenlemeleri içine sokacağımız bir süreç. Bu Başak Burcu'nda bir 0 derecede yeni ay oluyor. Güneş 22 Ağustos'ta Başak Burcu'na geçecek ve hemen ardından Başak Burcu'na girişiyle Bir yeni ay yaşayacağız. Aslında bu çok taze, çok böyle yeniliklere açık bir yeni ay olacak. 0 derece çok ham, her şeye yeniden adım atmayı bize çok fazla teşvik eden bir enerjidir astrolojide. Bu yeni bir başlangıcın saf enerjisi diyebiliriz. Özellikle burada bu yeni ayın gerçekleşmesi sırasında İkizler Burcu'ndaki Uranüs'le bir sert açı, kare açıya girmesi yeni ayın aslında durumu daha da ilginç bir hale getiriyor. Şöyle ki bu beklenmedik konuların tetiklenmesini sağlayabilir. Beklenmeyeni bekleyeceğimiz bir enerjidir Uranüs. Sürprizli, bu sürprizler olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Gene kendi kişisel haritamızdaki etkiler burada çok önemli olacaktır. Uranüs'ün haritadaki pozisyonu, biz hangi konularda daha fazla tetikleniyoruz? Tabii bunlar daha özel bir şekilde değerlendirilmesi gerekecektir. Ama genel anlamda planlarda ani bir değişiklikler getirebilir. Yine özellikle uyum sağlama zorluğu ortaya çıkabilir. Biraz farkındalıklarımız daha fazla artabilir. Daha isyan, daha asi davranışlarda bulunmak isteriz. Sıra dışı, böyle her şeyi sanki takip ediyormuşuz gibi bir boğulma hissiyatı içerisinde olabiliriz. Bu yüzden özgürleşme, daha özgün, daha farklı, daha sıra dışı işler yapma arzusu artacaktır ama bu sert açı olduğu için bunu da böyle çok akışta bir şekilde yapamayabiliriz. Biraz buna karşı özellikle toplumsal başkaldırıların daha yoğunlaşacağı bir dönem bizi bekliyor olacak. Bu günlük işlerde, gene günlük çalışma koşullarında, iş, emek verdiğimiz alanlarda biraz başkaldırılar, biraz seslerin yükseleceği bir dönemi bekliyor olabiliriz bu yeni ay ile beraber. Biliyorsunuz daha fazla özgürleşmeyle ilgili, yani bir düzeni yıkmak, bir sistemi değiştirmek ve bunun içinde bu yolda ilerlerken biraz kaosla yola çıkılır. Ve gerçekten yeni ay ile beraber Başak Burcu'nun tutulmalar, 6 ay süreç hep önümüzde, dünyada ve kendi kişisel hayatımızda da bu kaosu, bu değişimi, bu özgürleşmeyi, farklılaşmayı hep yaşayacağımız olaylar karşımıza gelecektir. Genel olarak şöyle bir bakarsak 18-21 Ağustos bu hafta için yeni enerjilere hazırlanma dönemi. Bu yeni aya bir hazırlık, biraz kapanış, biraz bizim işimize yaramayan konuları bırakmak için iyi bir süreç aslında. Bitirmek, temizlemek, hafiflemek, eskiden uzaklaşmak için biraz böyle zihnimizi çalıştırabiliriz. 22 Ağustos'ta Güneş'in Başak'a geçişi de her şey daha mantıklı, daha kafamızın içerisinde bir düzen kurarak, bir sistem, bir verimlilik isteği içerisinde ilerlemeyi getirecek. 23 Ağustos'ta da yeni ayda bahsettiğim gibi bu beklenmeyen gelişmeler, planlar önümüze gelebilir. Burada esneklik önemli olacaktır. Aslında Başak değişken bir burç. Hemen koşullara adapte olmayı da getirir ama burada Uranüs'ün etkisi biraz daha bu adaptasyonu daha zorlaştıracaktır. O yüzden oralarda biraz dikkatli olalım. Ve yeni aydan sonra 24 Ağustos'ta böyle haftanın son günü biraz olayları sindirmek, planlama yapmak, gelecekle ilgili nasıl bir iki hafta bizi bekliyor bunları düşünmek için güzel bir gün olacaktır. Öne çıkan temalarda sağlıkla ilgili konular öne çıkabilir. Sağlık kontrollerini yaptırmak için güzel bir süreç aslında. Yine detoks, beslenme düzeni konusunda planlamalar yapmak, yeni sağlık, fiziksel sağlıkla ilgili programlar, yeni bir spor programına yazılabilirsiniz ve kendinizi kışa, yazın toksiklerinden arındırmak üzere kışa hazırlık için güzel bir süreç. Gene iş ve düzen alanında, çalışma koşullarında yeni bir sistem oluşturmak için bunları da daha esnek tutup çalıştığımız kişilerle beraber iletişimlerimizi daha iyi bir sürece taşımak için ya da yeni iş arayışlarındaysanız bunlarla ilgili yeni girişimlerde bulunmanız için bu yeni ay destekleyici. Yine iletişim ve teknoloji alanlarında da biraz böyle Uranüs'ün de etkisiyle, Uranüs'ün İkizler Burcu'ndaki daha fazla bilgi, bilginin yayılması, teknolojinin kullanılması, sosyal medya konuları biraz buralarda da artış olacaktır. Oldukça fazla bir etki alanı içerisinde kalabiliriz. Özellikle bilginin doğru olması, doğru bilgiye ulaşmış olmamız, bunu yaymamız ve her yayılan bilgiye de inanmamak burada önemli. Bireysel özgürlüklerde bu yeni ayın ve Başak döneminin önemli bir teması olacak. Burada da özgürlük arayışı, kişinin kendini ve de kolektifte de toplumun, insanların daha özgür, daha kendi istekleri çerçevesinde kendi ihtiyaçlarını, kendi taleplerini karşılayabileceklerini, seslerini çıkarabilecekleri bir süreç getirebilir. Bu Başak yeni ayı aslında tutulma mevsiminin de bir tetikleyicisi. Biliyorsunuz 7 Eylül'de Balık burcunda bir ay tutulması yaşayacağız. 21 Eylül'de de Başak Burcu'nda bir güneş tutulması yaşayacağız. Bunlar gerçekten çok önemli tutulmalar. Ben bu tutulmalarla ilgili bir seminer hazırlıyorum. Arzu ederseniz katılabilirsiniz ve kişisel haritanıza göre etkilerini de değerlendirme fırsatı bulabilirsiniz. Nasıl bir 6 aylık süreç sizi bekliyor kendi haritanızın dinamiklerine göre bunları tek üstünden geçeceğimiz çok özel bir çalışma yapacağız.
Bu tutulmalar yeni bir sayfanın açılışı olan Başak Yeni Ayı'nın ardından bir iki hafta sonraya kadar uzanan bir süreç içerisinde başlıyor. Bu kader kapılarının açıldığı bir süreç aslında 6 aylık bir etkisi olacak ve bir başlangıç düğmesinde önümüzdeki hafta yaşayacağız. Bu kadersel dönem içerisinde özellikle Başak teması ve balık teması her şeyi çok mükemmel, detaylandırarak biraz da yorucu ve yıpratıcı durumlardan çıkmayı söylüyor bu tutulmalar ve biraz daha böyle akışa bırakmayı, olayları daha düzen kurarken eski kalıpları bırakarak cesur ve alışılmadık yöntemlerle yapmamızı istiyor. Gerçekten burada yapmamız gereken hayatın faydalı olan, bize fayda sağlayan konularda bilinçlenmek, aydınlanmak ve daha fazla kendimizi belki de hayatın bu süreci içerisinde biraz daha inandıklarımıza, biraz daha iç dünyamıza, biraz daha sezgilerimize, biraz daha güven ihtiyacımızı artıracağımız alanları nasıl daha fazla geliştirebiliriz? Bunlara bakacağımız bir süreç. Hayatımızın belirli alanlarında yeni bir düzen kurmak için zorunlu bir sürece geçiş yapıyoruz. Artık ben böyle yaşamak istemiyorum, başka bir yol seçmek istiyorum. Bunun için de bir harekete geçme, bir arzu ettiğim, mutlu olduğum konuyu geliştirmek zorundayım diyeceğimiz bir dönem. Evet, genel olarak önümüzdeki hafta bize 6 aylık bir süreci başlatacak olan çok gerçekten hayatımıza önemli bir viraj içerisinde ilerlediğimiz bir hafta bizi bekliyor. Bu haftaya, bu yeni aya hazırlanırken aslında biraz oturalım, düşünelim, neleri hayatımızdan çıkarmak istiyoruz ve neleri hayatımıza katmak istiyoruz. Kendimizi geliştirmek ve büyütmek için neler yapabiliriz? Neler bize artık hizmet etmiyor ve bizim aslında biraz böyle inandıklarımız, biraz bütünsel olarak hayata baktığımız konular nedir? Hep bunları düşüneceğimiz bir süreç içerisindeyiz. Güzellikleriyle gelsin ve gerçekten gönülden istediklerinizin gerçekleşeceği bir hafta olsun. Hoşça kalın.